Selam futbol sever arkadaşlar. 2 gündür epey üzgünüm. Bir yıldız daha kaydı futbol dünyamız. Hey gidi günler hey. Bir bir geçiyor sevgililer gözleri yaşlı. Son hatıra Maradona'ydı 60 yaşlı. Futbolu şarkı gibi söyleyen, şiir gibi oynayan o sevgili artık yok. Futbolun efsane ismi Maradona da göçtü bu dünyadan. Pek çok maçını canlı seyrettiğim, futboluna hayran olduğum Maradona 60 yaşında öldü. O, kendi değerini bilmeyen çok büyük bir değerdi. Allah'ın yeryüzüne futbol için gönderdiği bir elçi, futbol elçisiydi. Heyhat. Diego Armando Maradona artık yok. Çok erken göçtü bu dünyadan Maradona. Siz deyin kader, ben diyeyim hepimize keder. Böylesi geldi mi gelmedi mi herkesin fikri ayrı. Tartışılır. Başka futbolcular da vardır Maradona değerinde. Ama bana kalırsa Maradona bir futbolcu değil, dünyaya gönderilmiş kıymeti kendinden menkul, üstün bir yetenek olduğu kadar aynı zamanda futbolun ihanet sembolüydü. Evet, Maradona'ya futbolcu dememek ona ve futbola ihanet olurdu. Böylesi bugüne kadar görülmemişti. Çok oynadı. Çok da iyi oynadı. Ama Allah'ın bu lütfuna biraz vefasızlık etti gibi geliyor bana. Elle gol attı. 1,5 sene cezaya çarptı. Uslanmadı gitti. Bir dünya kupasına bu yüzden katılamadı. Kendisine baksaydı belki de unutulmazların başında yer alırdı. 4 kez dünya kupasında oynamak her baba yiğidin işi de değildi. Pele estetik güzelliğin futbola yansımış beyaz atlı siyahi prensiydi. Zico onun beyazıydı. Messi desen naif bünyeli futbol illüzyonisti. Ronaldo ve benzerleri de onunla kıyas kabul etmeyen futbol zenginlikleri. Maradona bunların hepsinden farklı üstün bir yetenekti. Ama yaşamdan aldığı lezzet de, hayranlarına verdiği mutluluk da, hayatı da futbol yeteneğine ters bir orantıydı. Maradona dünya futboluna bir hediye olarak geldi. Onu diğerlerinden farklı kılan sadece yeteneği değildi. Futbolda bücür denecek kadar kısa olan 1.65 boyundaki Maradona güçlü yapısıyla devrilemeyen topuz gibi bir futbolcuydu. Fizik gücü yanında sürati, futbol zekası, zoru kolaya indirgeyen Allah vergisi hasletleriyle futbola her güzelliği katacak koca bir yüreğe de sahipti Maradona. Onu izlemek büyük bir şanstı. Kişisel zaafları, keyfe düşen gönlü onu aramızdan erken. Maradona kimdi diye soracak olursanız, yaşı yetenler iki cümleyle Maradona'yı tarifler. İtalya'nın gözde takımlarından Napoli'yi tek başına tarihinde ilk kez şampiyon yapmış Arjantinli futbolcu. Bir ikincisinde durdurulamaz, ele avuca sığmaz, elle bile gol atan acar bir futbolcu. Maradona tarihe böyle geçti. Gerisini anlatmak zordur. Onu seyretmek şarttır. Başka türlü anlatamazsınız. Maradona'nın topla arkadaşlığı gerçekten anlatılabilir bir mesele değildir. Bir futbolcu düşünün.
Yarı sahayı geçip gol atarken en az 6-7 rakip futbolcuyu çalımlıyor. Anlatılamaz bu Maradona, seyredilir. Bu saniyeler şiir gibi akar gözlerden. Rüzgar gibi bir adam aralarından seker dünya irisi adamları. O sahneler var. Bir seyredin, tadına doyamazsınız. Ve bu adam hep aynıdır. Her maçta aynı hareketleri yapar. Durdurulamaz. Bir başka maçında da durmadan darbe alıp bir türlü yere yıkılamayan bir adamdır Maradona. Bacakları çelik kıvamında. Üst baldırları güçlü, adele panayırı. Alt baldırları gücün darbeye kafa tutan hali. Düşünebiliyor musunuz? Maradona yere düşmezdi. Düşerken elini yere dayar, Hacı Yatmaz gibi ayağa fırlardı. Kol gücü de futbol yeteneğine taş çıkartırdı. <laughs> Onu durdurmak mümkün değil. Çok zeki bir futbolcuydu. Ama ne yazık ki akıllı olamadı. Kötü alışkanlıkları yüzünden heba oldu gitti. Müthiş bir futbol zenginliğiydi Maradona. Anlatmakla bitiremiyorum. Yeteneği dışında onu emsallerinden ayıran büyük bir fizik gücü, çabukluğu ve sürati var. Arjantinli Maradona hep yan yollara saptı. Çıkmaz sokaklarda eridi. Yüreğim de onunla beraber eğildi. Bütün dünyada yüreğini ona bağlamıştı. Buna rağmen futbol dünyası onu hiç terk etmedi. Arjantin ona milli takımını da verdi. Ama Diego Armando Maradona kendi kaderini kendi çizdi. Allah'ın ona bahşettiği yeteneği de dün beraberinde götürdü. Bir Maradona daha gelir mi? Allah'a duacıyız. Arjantin'in de, Napoli'nin de, yakınlarının da, ailesinin de, dünya futbolunun da başı sağ olsun. Nur içinde yat muhteşem futbolcu. Futbolun starı, futbol topunu oyuncak yapan adam. Toprağın bol olsun. Yine gel mi?